Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ben Niyazi Konca. Bu akşamın konusu Amerika ve Work and Travel. Dila Hanım birazdan bizlere katılacak. Ama öncesinde ben Amerika'da Work and Travel programının aslında bilinenin aksine dil öğrenme veya eğitim programı olmadığını hatırlatmak isterim hepinize. Work and Travel programı adından belli olduğu üzere çalışma ve seyahat programıdır. Aslında sizin programınızı kaydınızı alabilmeniz ve için belirli düzeyde İngilizceye sahip olmanız gerekmektedir. Bu arada Dila Hanım birazdan yayınımıza katılacak. Dila Hanım'ı bekliyoruz. Dila Hanım birazdan bizlerle olacak. Dila Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Öncelikle Lemon Akademisi ailesi olduğumuz için, yani bizi de kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün sizinle birlikte Amerika'da Work and Travel programının sizin tarafından tamamlamış olması ve bunun faydalarını konuşmak istiyoruz. Farklı kültürde deneyimleriniz olması, bunu yaşamanız, hayatınıza neler kattığını merak ediyoruz. Ama ondan önce Dila Yağınlı kimdir, nedir, nelerle uğraşır, bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tamam. 1996 İzmir doğumluyum. İzmir'de Yaşar Üniversitesi'nden Uluslararası Lojistik Yönetiminden mezun oldum. Şimdi halihazırda bir lojistik firmasında yine yurt dışı acente departmanında çalışıyorum.
Çok güzel. Başarılarınızın devamını diliyoruz bu arada.
Teşekkür ederim.
Bizler öğrencilerin üniversite döneminde kendileri geliştirmek adına katıldıkları tüm yurt dışı yani öğrenimlerini, değişim programlarını oldukça mantıklı buluyoruz. Tabii Work and Travel da bunlardan bir tanesi. Work and Travel ise işin en zorlu kısmı diyebilirim aslında. Sebebi ise doğrudan çalışma programına gidiyor oluşunuz. Ve hayatında daha önce çalışmayı deneyimlememiş öğrenciler tarafından programa katılıyor. Yetmiyor ki 2, 3, yani 2 veya hatta 3 birden, ikisi birden çalışıyorlar. Ben sizin bu süreci nasıl ilerledi merak ediyorum. Yani nerede çalıştınız, çalışırken zorlandınız mı? Bunları bize bir açıklayabilirseniz.
Ben North Carolina'nın Naxhead şehrinde çalıştım. Orada Kitty Hawk Kites firmasında çalıştım. Zaten bulunduğum bölge benim çok turistik bir bölgeydi açıkçası.
Yani şöyle orada turistik eşyalar satıyorduk. Zaten kite'lar diye bahsettiğim şeyler bu insanların bildiği büyük uçurtmalar. Bunların satışını gerçekleştiriyorduk. Bu benim aslında hiç bilmediğim bir şey. Ama orada zaten bize bunun eğitimini veriyorlar, desteğini sağlıyorlar. Bunların satışını gerçekleştiriyorduk. Zorlandığım kısımlar şöyle, dil benim için çok büyük bir bariyerdi. Çünkü Amerika'da insanlar genellikle nasıl söyleyeyim, bir sokak İngilizcesi konuşuyor ve bu benim hakim olmadığım bir dildi. İlk hafta, ilk iki hafta hatta çok zorlandık ve dedim hani acaba dönsek mi, yapabilecek miyiz? Ama sonrasında tam tersi o kadar rahat ilerliyoruz ki hani o dil bariyerini aştıktan sonra ve bu maksimum bir hafta sürüyor ya da 2 hafta. Daha sonra herhangi bir zorlandığım kısım olmadı açıkçası. Tamamen o ilk başta olan bir alışma süreciydi.
Çok güzel. Tabii biz genelde kendi görüşmelerimizde bu Work and Travel nedirden önce ne değildir'i anlatıyoruz açıkçası. Yani şunu sormak istiyorum. Beklentileriniz neydi? Program beklentileriniz sizin beklentilerinizi karşıladı mı?
Yani açıkçası benim beklentim birazcık şöyleydi. Ben %100 İngilizce bir bölüm okudum ve okurken ilk zamanlar çok zorlandım. Hani anlamıyorum, işte writing ezbere bir yere kadar gidiyor ve dedim hani bunun için bir şey yapmam gerekiyor ve ben o yüzden Work and Travel dil için tercih ettim. Tamamen dilimi geliştirmek için oraya gittim ve evet benim için çok büyük bir etkisi oldu, çok büyük bir katkısı oldu.
Ne güzel. Peki çalıştığınız süre boyunca sadece Amerikalılarla değil aslında birçok farklı milletten, kültürden insanlar tanışma şansınız oldu aslında. Bu yani bizlerin çok sık görmediği, görmemek istediği bir tablo. Yani öğrenciler Amerika'ya, İngiltere'ye gittiklerinde sadece o ülkenin vatandaşlarıyla tanışabileceğini değil, yani o kültürü de öğrenebileceğini düşünür. Yani o kültürden bir şeyler katabileceğini düşünür kendi adında. Aslında sizler birden fazla kültürü bir programda görme şansına sahip. Sizin arkadaş edinme süreciniz nasıl ilerledi? Veya farklı kültürden edindiğiniz arkadaşlarınızla iletişiminiz devam ediyor mu? Devam etmekte mi? Nasıl gelişti süreç? Biraz bahsederseniz sevinirim.
Şöyle, zaten tüm çalışanlar için bizim dört farklı evimiz vardı kaldığımız. Benim kaldığım evde aynı zamanda benim evimde 8 kişi kalıyordu. Kaldığımız evde Filipinler, Polonyalılar, yine Amerika'dan insanlar, İspanyollar, birçok kültürden insan vardı. Şu an mesela Polonyalı arkadaşlarımın hepsiyle hala görüşüyorum. Aram çok iyi. Filipinli arkadaşlarımla yine aynı şekilde, Amerika'dakilerle yine aynı şekilde birbirimizin hikayelerine yanıt veriyoruz, işte bir şeyler atıyoruz, ediyoruz. Hani iletişimimiz kesinlikle devam ediyor. Ve hani Türkiye onlar için biraz bir cennet bu kur farkından dolayı da onları sürekli buraya davet ediyoruz açıkçası. Bir Polonyalı arkadaşımız da ağırladık burada aynı şekilde. Yani dil arkadaşlık gelişti.
Peki geldi mi?
Evet, geldi.
Çok güzel. Peki diğer görüştüğünüz arkadaşların gelme düşüncesi var mıdır? Davet ettikleriniz oldu mu? Türkiye ile ilgili merakları nedir bu konuda?
Yani şöyle, zaten Türkiye'yi çok merak ediyorlar. Biz ilk gittiğimizde bize herkes burasıyla ilgili çok fazla, nasıl diyeyim, ön yargıları var. İşte bazı dini boyutlar, siyasi boyutlar, bunları çok merak ediyorlar ve bu konuda ön yargılarını kırıyoruz birazcık açıkçası. Bizim hakkımızda çok fazla bir şey bilmiyorlar çünkü. O yüzden bize çok soru soruyorlar bu konu hakkında. Biz de yine aynı şekilde onlara. Yine bu kültürel şeyler zaten işte biz yaptığımız yemekleri onlara tattırıyoruz. Onlar kendi kültürel yemeklerini bize tattırıyor. Bu şekilde.
Aslında bir nevi de kültür alışverişi devam ediyor.
Kesinlikle, bence kesinlikle aslında.
Çok güzel. Yani biz Work and Travel kazandıran programlar diyelim, öyle söyleyelim. Yani öyle tanımlamak istiyoruz, öyle tanımlıyoruz daha doğrusu Work and Travel. Yani birçok öğrencimiz programın bitiminde de kazanmış olduğu parayla döndükten sonra başka bir yurt dışı eğitim programına katılmak istiyor ve katılanlar da var.
Hı hı.
Bunu abartılı bulanlar da var. Ama siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani şöyle, ben çalıştığım süre zarfında tek işte çalıştım. O yüzden açıkçası Türkiye'ye çok büyük bir parayla dönmedim. Ama şimdiki aklım olsaydı kesinlikle daha böyle biriktirerek ya da daha farklı işlerde de çalışarak biriktirip dönüp farklı bir şeye daha yönelmeyi tercih ederdim. Hani o konuda kesinlikle bir şey yapmam gerekirmiş. Bizim tek şeyimiz işte ben tek işte çalıştım. Tüm kazandığım parayı da travel'da yedim açıkçası. O yüzden bir parayla dönmedim. Ama şimdiki aklım ve şimdiki fikrim olsaydı keşke daha fazla kazanıp döndüğümde farklı şeyler için ayırsaymışım diyorum. Daha farklı kaynaklar yurt dışı eğitimi için.
Ne güzel. Yani şimdi biz sohbet ederken de bu arada sorular geliyor sürekli. Tabii ki onları da es geçemeyeceğiz yani. Aşağıda sorular yönelttiler. Biraz da onların sorularına cevap vermek istiyoruz. Bir tanesi bu sorulardan, yani Amerika'da hangi şehirleri gezebilme fırsatınız oldu mesela?
Bizim artımız, biz hem doğuyu hem batıyı gezdik. South Carolina, Las Vegas, New York, San Francisco, Los Angeles'a gittik. Bir de aynı zamanda Miami biletimiz vardı ama benim bulunduğum zaman fırtına zamanına denk geldi ve biletimiz yandı bizim orada. Sağ olsunlar yine çok yardımcı oldular, biletlerimizi çevirdiler falan, öyle bir şeyim oldu ama ben hem doğuyu hem batıyı gezdim. Bir de Büyük Kanyon
Çok güzel.
artı olarak.
Yani sesimiz biraz cızırtılı geliyormuş sanırım. Sesimiz net mi şu an? Güzeldi sanırım. Umarım sıkıntı olmaz.
Tamam.
Bu canlı yayın kaynaklı problemler oluyor. Bunlara yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tabii ki özür dileriz bunun için. Affolun. Yani bizim de bu Lemon Akademi olarak
Tamam.
biraz sıkıntılarımız var ses olarak. Şimdi çözdük. Lemon Akademi olarak işte yayınlarımız yeni yeni başlıyor. Tabii ki bunu devam ettiriyoruz. Biraz o yüzden bu canlı yayın sıkıntıları çekmek zor yani yaşamak. Ama şu an iyi. Peki yolu bir şekilde bu yani Amerika'yla ilgili pardon bir saniye. Özür dilerim.
Evet. Yolu bir şekilde Amerika'ya düşen illaki kilo alıp dönen diyorlar. Yani bu Amerika'daki biliyorsunuz yeme içme programları, yani yeme içme alışkanlıkları diyeyim daha doğrusu bizim Türkiye'ye göre biraz daha değişik. Sonuçta onların yeme içme tarzları bize uygun değil.
Evet.
Biz biraz Türk örf adetlerine göre yeme içmeye alışkın olduğumuz için Türkiye'de farklı ama Amerika'da da bambaşka. Döndüğünüzde siz yani Amerika'dan döndüğünüzde kilo almış mıydınız?
Benim şöyle, biz çalışma kısmında aslında kendimiz zaten pişirip yediğimiz için o konuda bir şey sıkıntı yaşamadık. Ama travel kısmında 20 gün boyunca sürekli şimdi belli bir şeyden kısmanız gerekiyor para biriktirebilmek için ve daha çok fast food'a yöneliyorsunuz. Fast food daha ucuz olduğu için. O yüzden travel kısmında evet bayağı bir kilo aldım. Yani hiç görmediğim kiloyu gördüm travel kısmında. Öyle söyleyeyim.
Yani yurt dışı aslında size eğitim anlamında yaradığı gibi fiziksel anlamda da zarara götürdü diyebiliriz yani.
Evet, kesinlikle.
Olsun. Bunlar aslında güzel şeyler. Çünkü farklı ülkeleri, farklı yemek tatlarını da tatmış oluyorsunuz bu noktada. Doğru mudur?
Evet.
Peki mesela çalıştığınız süre boyunca çalıştığınız yerlerde, çalıştığınız ülkede İngilizcenizi ne kadar geliştirebildiniz? Geliştirdiniz mi?
Yani şöyle söyleyeyim, şu an çalıştığım firmada bana kapısını açan şey Work and Travel. Çünkü ben yurt dışı acente departmanında çalışıyorum. Şu anda sürekli full yabancılarla konuşuyorum. Ve bu tamamen Work and Travel sayesinde. Hani bana gittiğimde işte direkt şey sormuşlardı. Yurt dışında yaşamışsın, ne kadar süre kaldın, ne yaptın iş deneyimin için. Benim için çok büyük bir artısı vardı. Tamamen listening ve işte konuşma speaking kısmını Work and Travel'da kazandım. Yani onun sayesinde şu anki bulunduğum departmanda çalışabiliyorum.
Çok güzel.
Evet.
İşinizde de başarılar diliyoruz bu konuda.
Teşekkür ederim.
Yani şimdi İngiltere'yi biliyorsunuz, Amerika'yı biliyorsunuz. Amerika eyaletler bölgesinden oluşuyor ve birçok eyalet var Amerika'da. Yani peki mesela Amerika'daki eyaletler arasındaki farklar ya da arasında ne gibi farklılıklar var?
Şimdi zaten şey, her eyaletin kendi kuralları var. Bunu hani gitmeden önce açıkçası biraz araştırıp bilmemiz gerekiyor. Şimdi ister istemez biraz daha güvenli olan ya da daha az güvenli, daha tedbirli davranmamız gereken bölgeler de var. Hani bunları bilmemiz gerekiyor. Yine her eyaletin farklı ünlü olan yemekleri var. Bunları belki araştırıp gitmemiz gerekiyor. Eyaletler aslında bence biraz ülke ülke gibi sanki böyle küçük ülkeler gibi değişiyor açıkçası. Hepsinin kendi kuralları var. Onları bilmemiz gerekiyor gitmeden önce.
Siz eyaletleri gezerken eyaletlerde genel olarak yemek kültürlerini iyi öğrenmişsiniz.
<laughs> Evet, biz kesinlikle her yerde denenmesi gereken her şeyi denedik yemek açısından.
Buradan bunu çıkartıyoruz aslında. Süper, çok güzel. Şimdi bir sorumuz daha geldi.
Hı.
Mesela diyor ki ortalama olarak haftalık harcamalarınız ne kadar tutuyordu Amerika'da?
Kira dahil bu arada. Yani yaşam standartlarınıza kira da dahil.
Tamam. Biz 2 haftalık 220 dolar veriyorduk. Ben zaten saatlik 8,75 alıyordum. Bu süre zarfında
Kira olarak mı 220 dolar?
evet, 2 haftalık.
Hı hı.
2 haftalık onu veriyorduk ve 8,75 kazanıyordum saatlik olarak. Yine overtime kaldığımızda zaten bize şey veriyorlar. Yani ben travel'a işte 1500, 1600, 1700 civarı falan ayırmış olmam lazım doğru hatırlıyorsam. O yüzden şeydi, o civarda bir şeyler kazanıp harcıyordum açıkçası.
Çok güzel. Yani sorular geliyor sürekli. Bir soru daha yönelteceğim size.
Tamam.
Yani Work and Travel için diyor, yani en doğru kayıt zamanı nedir?
Yani bu soruyu siz daha iyi bildiğinizi düşünüyorum.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim o zaman. Aslında bu Work and Travel programları şöyle oluyor genelde. Yani kontenjanlar genelde dolu oluyor. Mesela şu an sanırım bildiğim kadarıyla dolu. Yani program kaydı olarak alma sıkıntısı çekiyoruz. Ama gitmek istediği yaz dönemleri kim istiyorsa yani bunun için bir yıl önceki Ağustos, Eylül, Ekim ayları en doğru zaman diye nitelendiriyoruz biz yani. Gelen kişiler olarak da bu soruları yöne işte cevap vermiş oluyoruz. Yani bir yıl öncesinden daha mantıklı oluyor yani.
Doğru.
Yani sona doğru ilerlerken bir soru daha geldi şimdi aşağıdan. Onları da alalım dedik ama mesela program sizlere neler kattı, hayatınızda neler değişti?
Yani kesinlikle Work and Travel zaten başlı başına çok çok büyük bir deneyim. Work and Travel'dan sonra şeyi gördüm. Hani yurt dışında tek başıma yapabiliyorum. Tek başıma bir şeyleri idare edebiliyorum. Ve ondan sonra artık tek başıma Avrupa seyahatlerine başladım. Ailem olmadan daha önce çıkmıştım. Ama artık yani arkadaşlarımla gidebilme şansım oldu. Bu Work and Travel sayesinde bunu gördüm.
Çok güzel. Peki bir soru daha var. Amerika'da bulunduğunuz süre boyunca en zorlandığınız şey neydi sizin için?
Sanırım Türkiye'de yaşadığımız için biraz saat farkı öncelikle. Saat farkı beni çok zorlamıştı. Bir de farklı insanlarla ortak ev kullanıyorsunuz ve ister istemez kültür farklılıkları var. Örneğin Filipinler sabah çok erken saatlerde yumurta ve et pişirip yiyorlar ve bu benim için çok ağır bir şey. Bu farklı kültürler biraz arada kültür çatışması oluyor açıkçası. Çünkü aynı evi paylaşıyorsun, 7/24 berabersin işte şeyde. Bir bunlarda açıkçası zorlandım.
Anladım. Yani tabii ki o süreçte tutup da Türkiye'den Amerika'ya gidince bayağı zorlandığınız bir süreç olmuştur. Çünkü farklı kültürden insanlarla bir arada yaşamak ve saat zaman farklı olarak tabii ki sizi çok
Evet. Evet, bir de aynı zamanda hava bizim için çok büyük bir şeydi. Çok aşırı nemli bir havası var. Anlık değişimler gösteriyor. Bu bizim için biraz zorluydu. Yani ben orada mesela fırtına gördüm. Birebir hortum yaşadık. Bunlar Türkiye'de olmayan şeyler. Bunlar beni biraz zorlamıştı, evet.
ama sonuçta çok güzel bir şekilde dönmüşsünüz ülkeye. İyi tarafı da o.
Hepsi de çok büyük bir deneyimdi.
Peki mesela yine olsa yine Work and Travel programına gider miydiniz?
Kesinlikle giderdim. Hatta şu an imkanım olsa yine üniversiteye başlayayım. Yaşım tutsun hemen gideyim ama maalesef.
Yani demek ki sizin için Work and Travel çok başarılı geçmiş. Buradan da bunu anlıyoruz.
Evet. Evet.
Yani peki son olarak Work and Travel isteyen öğrencilere yani tavsiye vermek isterseniz mesela 3 tane tavsiye verseniz bunlar neler olurdu?
Şimdi uzun bir öncelikle çalışma kısmı geçirecekler. En az 3 ya da 4 ay bir çalışma kısmı olacak. O yüzden bence kesinlikle sevecekleri bir işi seçsinler. Hani sadece para faktörünü değil de sevecekleri bir işi seçmeye gitsinler bence. Aynı zamanda biz mesela Work and Travel'a gitmeden önce işte valiz hazırlarken buradan pratik çorbalar, işte mesela ben 1 kilo bulgur götürdüm <laughs> Amerika'ya. Hani bunları götürürlerse hem travel kısmına daha iyi para ayırırlar hem de karınlarını doyurabilecekleri pratik şeyler olur ellerinde. Bir de son şey olarak sanırım her anın kesinlikle keyfini çıkarmaya çalışsınlar. Evet, zorlu süreçler oluyor ama hani sonuçta Amerika'dasınız ve her şey sizin için bir deneyim. Her anın böyle keyfini çıkarmaya çalışsınlar.
Siz de bayağı çıkartmışsınız. Buradan onu anlıyoruz.
Evet, elimden geldiğince.
Yani Work and Travel size bayağı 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 iyi gelmiş. Bu noktada da önerileriniz için de teşekkür ederiz. Yani işte tabii ki Lemon Academy olarak Leman Akademi ailesinin bir parçası olarak da bu akşamki yayının sonuna doğru yaklaşmaya çalışıyoruz. Bu akşamın konuğu olduğunuz için de size çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bizler için oldukça keyifli bir sohbetti. Oldukça keyifli bir vakit geçirdik. Deneyimlerinizi bize aktarabildiniz. Biz de bizi izleyenlere aracılık yaparak bu deneyimleri aktarmaya çalıştık. Umarım çok yardımcı olmuşuzdur sizin sayenizde de.
Umarım. <laughs> Umarım.
Çok çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. Siz de öyle. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lemon Akademi olarak, ailesi olarak.
İyi akşamlar.
Umarım çok verimli bir yayın geçmiştir. İyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.